Bodrum'dan herkese merhaba. Bugün yine Bodrum'un en popüler lokasyonlarından bir tanesi olan Yalıkavak'tayız. Yalıkavak Marina ve kapanmaz deniz manzarasına sahip olan müstakil evimizin çekimlerini gerçekleştirmek üzere bugün buraya geldik. Özel plaja sahip olan bu evimiz plaja araçla üç dakika, Yalıkavak Marina'ya ise iki dakika mesafede konumlanıyor. Yalıkavak Marina'ya ve en popüler beach ve restoranlara komşu olacağınız bu müstakil evimiz dört yüz metrekare arsa payına sahip. Ana ev dubleks yapıda olup bahçe katında havuz, bahçe alanı, salon, açık plan bir mutfak, ebeveyn banyolu iki yatak odası ve bir misafir tuvaletinden oluşuyor. Üst kata çıktığımızda biri ebeveyn banyolu ve muhteşem deniz manzarasına sahip iki yatak odası bizi karşılıyor. Kot farkından dolayı altta kalan bir artı bir müştemilata da sahip.